Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Mealimu es-sünnetin nebeviyenin dersine devam. Bab ma yekulu beyne tekbiretil ihrami vel kıra'a. Adam namazda Allahu Ekber dedi, tekbiri taharrum. Hele Fatiha başlamadan evvel ne okuyacak? Şafiler veccehtu veciye okuyorlar. Hanefiler Sübhanekallahumme'yi okuyorlar. Hele hadislere bakalım. An Ebi Hureyre kâle kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeskutu beyne tekbiri ve beynel kıraati iskateten. Biraz duruyordu. Tekbir ile kıraat arasında biraz iskat ediyordu. Kâle ahsibu kâle hüneyyeten. Ravi diyor ha, hüneyye. Yani hüneyye mi iskat mı? Evet. Kultu bi ebi ve ümmi. Ya Resulallah, bi ebi ve ümmi yani tefdiye içindir. Feda olsun ana babam size. Ey Allah'ın Resulü. İskatuke beyne tekbiri vel kırâe ma tekul. Sen orada duruyorsun tekbir ile kıraat arasında o anda ne diyorsun? Kala akulu, ben şöyle diyorum. Allahümme ba'id beyni ve beyne hatayay. Allah'ım beni hatalarım arasında uzaklaştır. Kema ba'atte beynel meşriki vel mağrib. Meşrik mağribi uzaklaştırdığın gibi. Allahümme nakkini minel hataya. Kema yunakkas sevbul ebyadu mined denes. Nasıl böyle beyaz elbise pislikten temizlenir, beni böyle pislikten temizle. Allahümme gsil hatayaya bil ma'i ve selci vel beret. Selc kar demek, beret dolu. Bizi, beni temizle ha. Böyle dua ediyorum ya Ebu Hureyre dedi. An İbni Ömer beynema nahnu nusalli ma'a Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. İbni Ömer diyor peygamberle namaz kılarken İz kâle racul minel kavm Allahu ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukreten ve asila. Benim bildiğim bu arkadaş itidalda söyledi. Namazın itidala kalkarken ha. Başka rivayetlerden hatırlarım. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki menil kail kelimeten keza ve keza. Bunu söyleyen kimdir? Kâle racunel kavm ena ya Resulullah, bendim. Kâle acibtu leha, ne güzel bir kelimeydi. Futihat leha ebvabus sema. Namazda böyle söyledi. Allah Resulü de ikrar eyledi. Te- tebrik eyledi. Demek bazı şeyleri İslam'a uyduğu anda aslı İslam'da olursa bid'a değildir anlaşılır.
An Ebi Sa'id el-Hudri Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kana iza iftetaha salate kal. Namaza başlarken şöyle Allah subhanekallahümme ve bihamdike ve tebareke esmuke ve teala cedduke ve la ilahe gayruk. Hanefiler bu delili tutmuş ha. İbn-i Mace'den, Tirmizi'den, Nesai'de geçer bu hadis sahihtir. Hanefi delili de budur. E birisi biraz evvel ayrı söyledi. Asas hepsi caizdir. Şafiler de veccehtu diyor. Fakat üzülerek söylerim. Hanefi geçinenlerin çoğu Subhanekallahümme ve bihamdike'yi söyler anlamaz. Ben Allah'ı tenzih ederim. İsmini, sıfatını tebrik ederim. Peşinde giderim. Teala cedduke, senin azametin alidir. Bak dikkat edin. Ve la ilahe gayruke, senden başka ilah, senden başka ma'bud, senden başka kanun yapan olamaz. Namazın başında söz veriyor. Ağzından çıkan kulakları işitiyor mu? İşte bu cümleyi burada gizlenen bazı fikirleri siz kırmanız lazım. Babu kıraatil Fatiha fi kulli rik'a. Fatiha her yerde okunulur mu? Cumhur ulemada öyle. Hanefi'de farz değil ha, vaciptir. An Ubade bin Samit enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle la salate limen lem yakra bi Fatihatil kitab. Müslim Buhari'de geçiyor ha. Namazda Fatihatül Kitabı okumayanın namazı olmamıştır. Enes ne demiş? Ennen Nebi aleyhissalatu vesselam Ebu Bekir ve Ömer kanu yeftetihune salat bi elhamdülillahi rabbil alemin Fatiha'yı okuyorlardı. Fi rivaye Müslim Bismillahirrahmanirrahim'i söylemiyorlardı. Fi evvelil kıra'a ve la fi ahiride Bismillah yoktur. İmam Malik da bu hadisi delil tutar. E, namazda besmele Fatiha'dan değildir. Hatta okumasan da caizdir. Her alimin bir rivayet tutması, gördünüz mü? Allah Resulü bazen böyle de yapmış, bazen böyle de yapmış, bazen şöyle de yapmıştır. Fakat Hanefiler niçin diyor Fatiha'yı okumasan da olur, namazın batıl olmaz? Kur'an ayetine dayanarak. Hangi ayet? فَقْرَأُوا مَا تَيَسَّرَ لَكُمْ مِنَ الْقُرْآنِ مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ. Bu ayet kat'idir. Bu hadis zannidir. Hanefilerin vacip ve farzı fark etmesi de dakik bir bakıştır. Tebrik eder, görüşleri doğru.
Şafi'de farz ile vacip müteradiftir. Bu cümle güçlü değildir. Hanefilerinki çok güçlü. An Ebi Hureyre Nebi aleyhissalatu vesselam kâle men salla salat lem yakra fiha bi ümmül Kur'an fehiye hidacun selasen. Yani gayru tamama. Hidac ne demek? Tam değil. Bak bu da Hanefi destekledi, öyle değil. İlla farz demedi. <laughs> Kîle li Ebi Hureyre inna nekunu verâ'el imam. İmamın arkasındayız. Kâle ikra biha fi nefsik fe inni semi'tu Resul. İmamın arkasında da olsan yine kıl. Kâle Teala kasemtu salate beyni ve beyni abdi nisfeyn. Salat demek burada Fatiha. Kul ile Allah arasında yarı yarı. Söyleyeceğim. Ve li abdi ma se'el. Abdi ne isterse isteyebilir namazda. Mesela اِذَا قَالَ الْعَبْدُ elhamdülillahi rabbil alemin. Bu abdin istekleri. Bu Allah Allah'ın sıfatı. Allah'ın sıfatı. Kâle Teala hamideni abdi. Rabbim bana, kulum bana hamd eyledi. Ve izâ kâle Rahmanirrahim kâle meccedeni abdi. Benden rahmet istiyor. Ee, esna aleyye abdi. Doğru. Ve izâ kâle maliki yevmiddin kâle meccedeni abdi. Favvada ileyye abdi. Bana yaslandı. İzâ kâle iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in kâle hâzâ beyni ve beyni abdi. Benim ve abdim arasında iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'indir. Ve li abdi mâ se'el. İsteyebilir. İhdine sıratal müstakime sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Kâle hâzâ li abdi ve li abdi mâ se'el. Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Fatiha'yı ele alın. Yarı, bak Peygamber ne kadar güzel Kur'an anlar. Bu Fatiha Kur'an'ın özü. Hatta dört semavi kitabın özü. Acayip donatılmış bir Fatiha. Yarı kulun, yarı Allah'ın. Şimdi okuyalım. Elhamdülillahi Rabbil Alemin Allah'a aittir. Errahmanirrahim Allah'ın sıfatıdır. Maliki Yevmiddin Allah'ın sıfatı. Bu üç. Şimdi kula gel. İhdina, ihdina sıratel müstakim kulundur. Sıratel lezîne en'amte aleyhim kulundur. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin kulundur. Doğru yolu istedi. Bak yarı Allah'ın, yarı üç de kulun. Bir tane kaldı. Bir ayet kaldı. O da Kur'an'ın kalbi, Fatiha'nın kalbi, La ilahe illallah'ın özü. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İyyâke Allah'a, na'budu kula. İyyâke bir de Allah'a, nesta'inu kula. Bölündü mü? Allah Resulü ne kadar güzel mana verdi. Dikkat ettiniz mi?
Cabir bin Abdullah kunna nakra fi zuhri vel asri halfel imami fi rek'ateyni uleyeyn. Cabir diyor ki imamın arkasında biz iki rekat kılardık. Bir Fatihatil Kitab ve sureyi de okuyorduk. Ve fil uhreyeyni son iki rekatlarda bir Fatihatil Kitab okuyorduk, sureyi okumazdık. Ben size bir şey söyleyeceğim. Şimdi Hanefiler diyor ki, tabi hadis laboratuvarının neticesinde imamın arkasında mutlaka Fatiha okumayın. Çünkü imam senin kefilindir. Onu kıyasen delil getirirler. Çok güçlü demedim. İlmi laboratuvar beni buraya getiriyor. Pek güçlü değil. Şafiiler tam tersine söyler. İster ferden, ister cemaaten, ister namaz gizli, imam gizli okur, ister imam aşikar okur. Sen nasıl Fatiha'yı okumaya mecbursun? Şafii de böyle diyor. Hanefi'nin tam tersi. Hocam bunu ilmi laboratuvarda, fıkıh mukarende zayıftır. Ama güçlüsü hangisi? Maliki ve Hanbeli ortaya vurar. Vasatı değerlendirir. Cem'an beynel edille. Şöyle diyor. İmamın arkasındayken eğer imam aşikar okursa fakra'u, siz de festemi'u ila zikrillah ila kitabillah. Allah'ın kitabını dinleyin, ayeti dinleyin. Ve ensitu. E şimdi eğer imam okumazsa o zaman sen okuyacaksın. Ortası değil midir? İşte bu cem'an beynel edilledir. Kalbin de meylettiği ilmi laboratuvarın neticesidir. Doğrusu bu. Fakat yine tekrarlıyorum. Hanefi ulemanın fardı kat'iyete kullanması, vacibi zanda kullanması. Hadisler Kur'an kat'idir. Sübuti, hadis sübuti zannidir. Zan demek yani mealcilerin ana delil tutulmaz demek değil ha. Yani Kur'an kadar güçlü değildir. Kur'an mütevatirdir. Hanefiler Kur'an'dan gelen fekra'u ma teyessere minel Kur'an kat'idir. Farzdır. Fardı orada kullanıyor ha. Bir de kalkıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde de zanni sübut olduğundan dolayı buna da vacip demesi usulül fıkhta mükemmel bir çığır açmışlar.
Kabul etmeye mecbursun. Onun için Kur'an mastarul mesadirdir. Hanefiler bunu anlamıştır. Ne kadar güzel yaklaşmışlar. İnanırım İmam Şatıbi'nin de Maliki mezhebinde Endelüs uleması da İmam Ebu Hanife'nin bu menhecini takdir etmektedir. Takdire şayandır. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.